Fenerbahçe sezonun geri kalanında bir oyuncuyla sözleşme imzalamakla ilgileniyor ve bilgileri buraya getirdim. Bu yüzden daha fazla bilgi için videoya devam edin. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Haberlere göre Fenerbahçe, şu anda Sokak Slavia Praha'da oynayan Nijeryalı bir forvetle ilgileniyor. Çek Cumhuriyeti'ndeki sözleşmesinin son yılına giren forvet, futbol dünyasında büyük ilgi gördü. Slavia Prag için etkileyiciydi. kırk üç gol atmak ve yirmi üç asist yapmak, bir forvet için mükemmel istatistikler. Fenerbahçe geçen sezon transferini sağlayamadı ama bu sezon tekrar deneyecek. Söz konusu oyuncu Peter Olayinka. Piyasa değeri altı nokta elli milyon euro olan Nijeryalı sporcu, Slavia Prag'dan önce K A Gent, S V Zulte Waregem, F K Dukla Prag, K F Skenderbeu, Yeni Cami Ak, F K Bylis gibi takımlarda forma giydi. Hayranlar, Peter Olayinka'nın imzası hakkında ne düşünüyorsunuz? Takımımıza iyi bir katkı olduğuna inanıyor musun, inanmıyor musun? Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Bir sonraki Fenerbahçe haberinde görüşmek üzere.